Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Genel Başkanım.
Kocaeli burada, başkanının yanında. Kocaeli burada, başkanının yanında.
otuz bir Mart'a kadar gece gündüz durmadan çalışmalarını, gayret etmelerini rica ediyorum. İnşallah otuz bir Mart'ta burada aday olarak ilan ettiğimiz belediye başkan adaylarımızı belediyelerinde belediye başkanı olarak hep birlikte ziyaret edeceğiz, tebrik edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu vesileyle bir kez daha Milli Görüş Belediyeciliği, ahlaklı belediyecilik dönemi ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyorum. İttifakla ilgili olarak daha önceden beri açıklamalarımız sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri için böyle bir konu düşünülebilir, bir talep gelirse demiştik. Bu noktada bir talep oldu. Bununla ilgili değerlendirmemizi, istişaremizi yapıyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde inşallah bilgilendirme yapacağız. Ancak Ankara, İstanbul, İzmir Büyükşehir seçimleri dışında tüm il ve ilçelerde ve belediye meclis üyesi, il genel meclis üyesi adaylıklarında yeniden Refah Partimiz kendi adaylarıyla, kendi logosuyla inşallah seçimlere girecektir.
Ben Allah nasip ederse halkın çoğunluğunun arzu ettiklerinin biz istatistiki her il için çıkarttık ayrı ama son birkaç yıldır özellikle Kocaeli'ne ait, çünkü bizim ana merkezlerimizden biridir. Türkiye'yi ayakta tutan, ticari olarak ayakta tutan bir şehrimizdir. Buna ait hazırlıklar yaptık.